Ben gideyim o zaman.
Bir şeyler sor.
Yok yok, burada
En son öyle.
Beraber yiyeceğiz. Ben de yemek yiyeceğim, beraber yiyeceğiz.
Aç abla,
İpsala bildiğiniz üzere İpsala sınır kapısıyla ön planda. İpsala sınır kapımızda yıllık yaklaşık iki buçuk milyon yolcu giriş çıkış yapmaktadır. Tabii bu yolcular beraberinde hediyeler götürmek istiyor. Bizim buraya geldiğimiz zaman en çok üzerine durduğumuz nokta pirinç paketlerinin beraberinde götürmelerini sağlamak. Tabii bunlar ciddi anlamda beraberinde götürüyorlar ama herkese hitap edilmediğini gördük.
E, yolcu Yunanistan'a gidecek, Yunanistan'da pirinci ne yapacak düşüncesiyle hareket ediyor. Ama çikolata herkese hitap ettiğini gördük. Yolcu beraberinde götüreceği e, hediyelik eşyaların başında çikolata olduğunu gördük. Biz de bu kapsamda e, bir eğitim programı başlattık. Kaymakamlığımız bünyesinde bir eğitim programı başlattık. Çikolata eğitimi. Kadınlarımızın yoğun bir ilgisi oldu bu çikolata eğitimine. Tabii e, bizler e, onları e, sadece İpsala'da eğitim verdirmedik. Edirne'de Trakya Üniversitesi'nde hocalarımızın profesyonel desteğini aldık. Tabii e, bizler burada e, sadece el emeğiyle çikolatanın üretiminin zor olduğunu gördük. Yani siparişleri yetiştirme konusunda zorluk çektiğimizi gördük. E, biz yine kendi e, kaymakamlığımız ve e, ilgili e, kurumların desteğiyle mümkün mertebe makinalaşmayı artırdık. Ama bu yeter mi? Yetmez. Çünkü bizi duyan, çikolatanın tadına bakan firmalar olsun, kişiler olsun ciddi anlamda bir talep artışı oldu. Bu güzel bir şekilde hazırlanan özellikle İpsala pirincin patlakları, meriç yer fıstığı, e, bal, şeker kesinlikle kullanılmıyor. Edirne'de üretilen bal, bal ve diğer yöresel ürünler. Tabii şu anda pazar bulma hiç derdimiz yok. Biz şu anda kendi e, kapasitemize göre talepleri karşılıyoruz. Zincir marketlere bir tanesiyle anlaştık. E, oraya ürünler vermeye başladık. Ancak diğer zincir marketler de bu talep, bize talepleri oldu. Ancak bunun da karşılanması için de bizim o bahsettiğimiz o bant sistemini bir an önce kurmamız gerekir. Çok kısa süre içerisinde kurmakla beraber e, o diğer zincir marketlerinin ta- talepleri karşılanacak. Tabii şu anda mevcutta İpsala sınır kapısında satış noktası var.
Kooperatifimiz önce ADEM projesiyle kuruldu. Ee, halk eğitim kurslarıyla başladı, çikolata kursuyla başladı. Fakat biz talebin olduğunu görünce e, Kaymakamımız Sayın Ömer Sevgil'in de destekleriyle biz kooperatif olmaya karar verdik. Bir yıllık bir kooperatifiz. Çalışmalarımızı bu şekilde sürdürüyoruz. Yeni makineler alınacak, paketleme makineleri, soğuk hava depoları, bu şekilde daha seri üretime başlayacağız ve o zaman zincir marketlere daha güzel ürünler sunacağız. Bir de ben şeyden bahsetmek istiyorum. Yöresel ürünlerimizi de biz çikolatayla birleştirerek pirinç patlaklı, yer fıstıklı, karaağaç cevizli çikolatalar da yapıyoruz. Bunlar da çok beğeniliyorlar. Çikolatamızı bölgemize her ortamda kurumlara olsun, şahıslara olsun satıyoruz. Ama dediğim gibi amacımız daha büyümek. Şu an yedi kişi çalışıyoruz. Hedefimiz on yedi kişi, yirmi yedi kişi. Şu an küçük işletmeyiz ama daha sonra çok daha büyük bir işletme olacağımıza inanıyorum.
Ben e, burada Sabit çikolata değil de kendi yöreme ait ürünleri çikolatanın içine entegre ederek bir şeyler yaratmak istedim. E, onu da başardığımıza inanıyorum. Her geçen günde daha nasıl araştırıp geliştirebiliriz diye arkadaşlarla birlikte oturup e, denemeler yapıyoruz, yapbozlar yapıyoruz. Bu şekilde. İnanılmaz güzel bir duygu. E, gerçekten buraya benim başlama hikayem kesinlikle evde canımın sıkıntısıyla başladı. Burada kursla başladım. E, baktım kurs güzel gidiyor, çok eğlenmeye başladım. E, dedim daha ne yapabilirim, daha nasıl yapabilirim, daha nasıl geliştirebilirim? Şu an buradayım. Ben bile kendime inanamıyorum bazen. Ama çok mutluyum. Aile bütçeme destekte bulunuyorum. E, eğitimde olan çocuklarım var, onlara destekte bulunuyorum. Gayet de mutlu ve e, huzurluyum burada. Sabah geliyoruz arkadaşlarımızla. E, yoğun bir çalışma tempomuz var. Özellikle bayramlarda çok yoğun çalışıyoruz. Ama onun haricinde hepimiz e, çok mutlu, huzurlu bir şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz.